Lütfen altını çizerek dinleyin. Konya'yı kazan Amerikalı şirket var. Balıkesir'i kazan İngiliz şirket var. Erzincan'ı kazan sadece Kanadalı değil, Avustralyalı şirket var. Cayman Adaları, T Karayipler'de kara paracıların vergi cenneti. İşte o Cayman Adaları'ndan gelip Karadeniz'i kazan şirket var. İzmir'i kazan Kanadalı var. Mardin'i kazan İngiliz var. Uşak'ı kazan Amerikalı var. Altın, gümüş, bakır, krom, nikel, bor ne bulurlarsa götürüyorlar kardeşim. Evet. İtalyan, Hintli, Singapurlu, Güney Koreli şirket var abi. Türkiye'yi kazmayan yok. yüz yirmiden fazla yabancı şirket var ya. Yerli ve milli değil mi? Barbados'un haritadaki yerini Türkiye'de kaç kişi gösterebilir? Barbados'tan gelip Türkiye'yi kazan şirket var. Iraklı var, Lübnanlı var, Suudi var, Yunan şirket var ya. Cahil cühelaya böyle Lozan Anlaşması yüzünden madenlerimizi çıkarmamıza izin vermiyorlar diye inandırıyorlar. Madenlerimizi işte böyle el aleme yağmalatıyorlar. Yerli şirketleri saymıyorum. Sırf yabancı şirketlerin Türkiye'de sahip olduğu maden alanı iki yüz bin kilometre kareye ulaştı. Evet. Türkiye topraklarının dörtte biri. Yerli ve milli öyle mi?